Merhaba arkadaşlar, ben Tuna. Bugün Minecraft Pocket Edition'da yeni serimiz olan Survivor serisine başlıyoruz arkadaşlar. Ve yanımda en iyi arkadaşım, can dostum ve o kanalımın ortak arkadaşım Murat var. Aga hoş geldin.
Hoş bulduk aga.
Bugün Murat ne yapacağız aga?
Aga madene ineceğiz bugün. İlk bölümümüz olduğu için.
Arkadaşlar elimizde neden filan var diyorsanız arkadaşlar, bizim bir tane daha kanalım yani şey arkadaşlar, biz biraz oynamıştık bu oyunu arkadaşlar, bayağı geliştirmiştik. Sonra biraz düşünme arkadaşlar, video çekelim filan dedik arkadaşlar. Bunları şurada evimize gel eve gösterelim.
Terse
Hop, şöyle içeri gireyim.
Aga pardon.
Şöyle oturdum ben. Şöyle inelim eve. Şu evi biraz gizli arkadaşlar, evimiz. Bu evi arkadaşlar hiç game falan kullanmadık arkadaşlar. Hepsini biz yaptık kendimiz arkadaşlar. Şu büftekleri hepsini falan kendimiz yaptık arkadaşlar. Hiç ele göz nuru arkadaşlar.
Hadi gidelim artık hadi.
Kapıyı kapat gelirken arkadaşlar. Tüm kapıyı kapat aga. Zombi var zaten belli. Ay, ana tam oynarken ana zombi sesleri geliyor. Ben bunu çok merak ediyorum nereden geliyor diye. Sen?
Nereden gelecek oğlum bildiğin şey. Oğlum ben nasıl?
Aga sende bug var. <laughs> Bak yani yürümüyor, sen direkt uçuyorsun bir anda. Sağa sola giderken böyle pum. Golem biri yanından uçarak geçti. Sıra Enderman'di galiba.
Benim benim.
Neredesin aga sen? Şurada maden vardı oğlum. Madene gitsek ya.
Aga akşam oluyor ama.
Aga olsun, madene gece girdiğimizde de bir şey olmuyor. Zaten öldürecekler hayvanlar bizi garanti. Ya ben buradan giriyorum oraya. Şuradan canım olmasın mı? Allah kahretsin, burada maden yok.
Aga farkında mısın? Biz buradan girmiştik bir yerden. Aga ileride ormandan gir. Aga akşam oldu ya. Yarın gidelim.
<laughs> Yarın mı?
O oyunda işte kanka hadi eve gidelim.
Yürü. Ev nerede? Arkadaşlar evimizi bayağı gizli yaptığımızda kendi evimizi unutabiliyoruz bazen. Öküz gibi aramak zorunda kalıyoruz. Bundan dolayı özür dileriz değil mi Murat?
Arkadaş biraz siktir boktan ev yaptı arkadaşlar.
Arkadaşlar
Hiç uğraşmadı. Direkt aşağı mağara buldu bir tane, kapattı. Direkt şey yaptı.
kim?
Sen. Hadi aga ya yat.
Allah kahretsin.
Ne oldu oğlum?
Aa koyayım senin. Hı. Tamam düzelttim. Aa, vay şunu. Lan ama buraya koyuyorum, oraya gidiyor. Ha kapı doğrudan eğilmişken kapı açamıyoruz olsun.
Hadi lan yat. He? Hayır. Hayır.
Evet arkadaşlar, geri döndüm. Videoyu durdurmak zorunda kalmıştım. Ama geri döndük. Ay şimdi istersen direkt uçalım. <laughs> Ben açtım, ben kapattım.
Oğlum ne yaptın sen?
Ne? Aga orayı yanlışlıkla koydum. Aga eğilmişim, kapıyı kapatamıyordum.
Hadi hadi gidelim.
Arkadaşlar bu arada böyle serinin devamını gelmek istiyorsanız kanala abone olup like atarsanız bizi çok seviniriz arkadaşlar. Biz böyle arkadaşlar yaptık. Ve ikinci bölümde arkadaşlar sizin için maden diyorum arkadaşlar. Sizin için
Tamam.
tarla yapacağız arkadaşlar. Onun videolarına çekmek üzereyiz. Torç koy bir yere.
Aga dur be.
Koydum, dur aşağı. Oğlum bu ne lan bu?
Aga bir aga.
<laughs>
Aga ödüm okuma karışıyor.
Aga korkuyorum aga.
Aga buradan atlarsak zaten ölürüz biz. Şey koyalım.
Ben nereye açacağım biliyorum. Drop buraya. Oo atladım.
Ne kadar can gitti.
2,5 kalp.
Aga oraya.
Oha demir aga, demir buldum, güzel.
Benim
Gel aga atla oradan sıkıntı.
Arkadaşlar biz buradan çıkarsak iyi.
<laughs> Aga blok kıralım da boşu boşuna. Bende blok var zaten aga bayağı.
Bende kaç tane var? Oho, bende 30 tane toprak var.
Oo düştüm lan, düştüm gidiyorum. Allah Allah çıkamıyorum aga, gel buraya marası madem mal.
Aga çık çık. Aga dur, demir falan alacağım. Kömür alacağım.
Al gel onları.
Gelin lazım olur.
Şuradan çıkayım ben de. Aldım aga. Bak bu ne lan?
Cennet.
Ne cennet oğlum?
Hayır, demir falan var.
Oğlum cennet diye burası cennet değil. Double cennet.
Aga yukarıda bir şey var.
Ben çıktım oraya.
Yukarıda bir tane daha mağara var.
Ha bura. Benim olduğum yer.
Anam demir gidiyor.
Oo kömür dolu aga bura. Baksana şuna.
Aga dur be Allah'ın aşkına.
Oo kömür dolu aga.
Aga aşağı gidiyorum ben. Aga gitmeyeceğim tamam. Yemedi.
Gel yemedi de mi yemedi? <laughs> Yemedi değil yemedi Allah'ım. Aga Türkçene var ya.
Ben seni Türkçe öğretmenle.
He, ben seninkini. Şuradan et yiyeyim.
Of, kapatamam ya.
Ben gidiyorum bak elime torç.
Aga beklesene. Neredesin? Heh.
Buradayım.
O kömür cenneti.
Gördün mü aga?
Gördüm.
Aga burada bir diamond buluyoruz var ya, kafamı gözümü yararım aga.
Yarmazsa ne hadis.
Tamam lan.
Tamam lan.
Bulamayacağımıza göre ben her zaman sıkıntıyım.
Sen gene şey yap. Hazırlan kendine. Ben bulurum, sen merak etme.
Yani, tabii game moda girip açacağım bir tane.
Oğlum vurma.
Aga ne yapayım aga ya, torç koyarken önüme geçiyor. Aga daha salla onu alamayız.
Ya sikeceğim ya, sikeceğim.
Kapı trollendik. Dırırıt family. <laughs> Dırırıt.
Aa, gel gel aga aşağı iniyor bak. O altın.
Olsun. Ne oldu Kamil'cim?
Bekle çekil.
Kamil ne oldu Kamil?
Ben diamond dedim al. Aga altın kazmamız lazım ama. Aga demir
Aga burada aga mavi şeyden buldum.
lapis.
Ha pis. Hani bok.
Aga kaç tane diamond var ama demir kılıcımız yok aga.
Aga biz buradan çıkarsak çıkabilirsek vallahi helal bize.
Ben hemen şuradan aga yapıyorum.
Hadi ya git gari ya git.
Bir tane çalışma masası yaptım aga.
Ananı sikeyim.
Ne oldu lan?
Öleceğim.
Geliyorum bekle.
Aga öldüm. Yemin ettim öldüm. Geliyorum direkt geliyorum aga.
Ne oldu lan?
Mağara geliyorum.
Aldım eşyalarını da.
Aga alma ben alacaktım.
Aga ben sana atarım onları. Sıkıntı yok benim kolay kolay.
Nerede? Sen şuradan indik değil mi? Geliyorum aga. Oradaki var ya bütün her şeyi domaltacağım.
Aga nerede öldün sen lan? Öküz gibi ölmüşsün.
Aga alev gelmiyor sandım. Alevleri kapattım. Alev gelmedi. Sonradan bir anda bir alev geldi.
Ne musun oğlum? Alev akışkan.
Hayır üstüme gelmiyordu ilk başta. Neredeydik lan biz? Neredeydik? Şuradan mı indik? Ha buradan indik. Ha Kamil adını görüyorum aga bekle.
Gel.
Aga demirmiş. Tamam. Aga burada bizim yavşak zombiler var. Bak şu an adını göremiyorum. Ne taraftasın sen, benim adımı görüyor musun?
Hayır ama sesini duyuyorum aga.
Mal sesini duyarsın çünkü telefon yanımızda.
Onu demiyorum adım.
Gördüm aga vallahi gördüm geliyorum. Oh be bir an seni bulamıyorsun. Geldim oh. Gördüm seni. Eşyalarımı ver namussuz. Lan ne yaptın sen?
Bir tane fırın yaptım. Aga fırın yapayım mı?
Aga altın daha var burada.
Aga kazma onları, kazma aga. Demir kılıçla aga demir şeyi lazım.
Tamam kanka. Aga elimde 34 tane taş var. Hadi aga ver eşyalarımı ver. Allah.
Aga demir var mıydı? Demirler nerede lan? Hı.
Hadi aga eşyalarımı ver. Aga demirler geri çıktı değil mi?
Alma. Hı? Ne oldu?
Video kaç dakika oldu?
8 daha.
Ay.
Böyle arkadaşlar videoları kısa çekmek zorunda kalıyoruz arkadaşlar. Çünkü 15 dakikadan fazla video atılmıyor arkadaşlar YouTube'a bilgisayar olmadan. Ha, bilgisayarımız dakikada olacak arkadaşlar.
Arkadaşlar yakında benim bilgisayarım bu hafta olacak arkadaşlar.
Aa kömür varsa kömür koysana aga şuraya.
Assetto Corsa ve Euro Truck Simulator çekeceğiz.
Evet arkadaşlar Assetto Corsa ve Euro Truck Simulator çekeceğiz.
Outlast çekeceğiz beraber benim bilgisayarımda.
Aynen aga.
Korku oyunları oynayacağız.
O zaman
Donumuza sıçacağız. Korkudan ya.
challenge'lar yapacağız arkadaşlar. Canlı yayınlar yapacağız.
Gülme ve challenge yapacağız.
Sen bebek gibi gülüyorsun oğlum.
Aga komik oldum gülüyorum ama ben kolay kolay gülmem, ben kolay kolay gülmem.
Aga şuradan hemen ayarlara bir giriyorum ben. Yok amına. <laughs>
Gerçekten gülmem.
Benim de bıyığım var bakacağım. Video seçenekleri.
Değil.
Ha, arayüzü modu klasik değil, mobil yapalım da.
Hadi aga.
Aga ne yapayım aga de.
Aga eşyalarımı ver benim.
Aga bekle be aga.
Aşağı ineceğim ben. Sen burada oynanırken ben.
Aa tamam aga. Demir kazma yaptım. Ondan sonra bir tane daha demir kazma yapıyorum. Sana da vereyim.
Bunlar benim eşyalarımdan var burada ya da. Kömür var.
Gel lan gel. Vereyim sana.
Aga demir buldum. Eşyalarımdan daha var benim orada. Aha balta buldum, şey buldum.
Al o zaman.
Ama kılıç bulamadım.
Bekle ben şu altınları alayım. Kılıcım bende.
Aşağıda demir gördüm.
Altınları alıyorum aga.
Al. Aga biz bunu var ya ilerleteceğiz herhalde.
Aynen.
Aga çakıl taşı var bak. Çok az yandık.
O lapisleri almadın değil mi? Aferin.
Biz ne lan? Ha. Az siktir, ben buradan atlayamam. Aga benim eşyalarımı ver.
O son anda lan.
Aga altın buldum.
Bekle ben gidip alayım aga.
Bak gel bak burada.
Aldım. Alıyorum ha.
Aga bir de o kırmızı şeyden buldum. Aga burada var ya diamond yok senin alayım.
Ha şey. Çok rahat vardır aga da.
Obsidiyene düştü.
Aga su lazım.
Aga su var burada, görmüyor musun? Demir var aga, demir dolu burada. Demir cenneti.
Aga şimdilik ben sana bir tane daha aga, atayım al. Aga attım, çabuk gel çabuk gel. Aga çabuk gel Allah ya, gel al. Attım, çabuk git oraya bak çabuk. Al.
Aga eğil eğil sen eğil.
Lan attım bile lan.
Aga düştüm.
Suya gir.
Aga düştüm diyorsan suya gir diyorum.
Öldün mü?
Öldüm, geri geliyor.
Aga ne çabuk ölüyorsun sen de ya.
Aga dur sandıktan bir şeyler alayım varsa.
Ya ben de öldüm Allah, elimdeki her şey gitti.
Hayır.
<laughs> Hayır.
Sen nerede doğdun? Hadi gidiyoruz aga. Eşyalarımı almaz.
Aga uçarak gidiyoruz araya aga.
Aga bana niye vuruyorsun?
Aga pardon aga. Aga evi açıkta kaldı. Bir şey olmaz, kimse gelmez eve.
Ya bana ne isterse bir zorunda kalsın. Benim için şu an onlar önemli.
Aga nerede aga o?
Gel.
Neredesin?
Beni takip et.
Ha, tamam. Bu ölümün alt diyorum ben hiç durmayacağım. Burası mı lan?
Yok yok pardon.
Aga aman koyayım, nasıl çıkacağız biz buradan?
Gel gel gel.
Aşağı düştüm. O aşağı iniyorum bak o. Aa buraya gelmişiz, gel gel.
Sen benim yanıma gel.
Lan o. Oğlum.
Aga dur bir. Sus bir. Sınırda düşman tehlikesi.
Altın buldum mu diye yok.
Aga sen suya geldin.
Aga bulamazsak game moda geçip.
Altın var burada. Aga biz yanlış yere geliyoruz, farkında mısın?
Ha geldik.
Gelmedik bence.
Burası aga.
Aga burası. Aha aga şurası ilerisi. Gidiyorum direkt eşyalarımı alacağım. Çalacağım oradan.
Neresi?
İleride. Aga bütün suyu arayalım. Bence ileride aga.
Aga aga Allah kahretsin. Aga o sular aga onlar şeye atmıştır kesin. Aga sular onları götürüp şeye koymasın aga lavın içine.
Olabilir aga.
Alamayız aga bir de aga. O, alamazsak ben game mode'dan tekrar alırım.
Aga ben gideceğim.
Ama büyük ihtimal bulacağız.
Zombi var.
Son 13 dakikaya girdik. 2 dakika kaldı.
Ulan bir salaklaşma sonra.
Aga garanti atmış aga o.
Yan şurada değil mi? Geber orada geber. Ananın.
Lava gidiyorum. Hayır. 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 Siktir.
Geber.
Ananı sikim geç çıkmıyor buradan. Aga biz madende videoyu bitirelim aga.
Biz buradan çık.
Çok rahat bitirem. Yoksa bakalım. Aga ya elimizdeki her şey gitti lan. Maden burasıydı onu söyleyeyim. Burasıydı aga.
Ulan biraz daha büyük.
Aynı burasıydı ama. Lava düştüm al.
Ben de düştüm.
Ben de gideyim bari eve.
Gittim ama.
Diamond gördüydüm. Desem ne lan olur.
Buldum ya.
Aga son 14'te girdik. Evet arkadaşlar bölümümüzün sonuna geldik. Arkadaşlar söz verdiğimiz gibi diğer iki bölümde arkadaşlar eşyalarımız olacak. <laughs> Ama eminim. Kim burada?
Aga yavru zombi.
Ay sikeyim yavrum zombi, eve kaç eve kaç ölüyorum. <laughs> Aga koş kapıyı kapat. Allah belanı götünü sikeyim. Allah götünü sikeyim öldürüyor amcık.
Tecavüz edeceğim ben o yavşağa.
<laughs> Öldüre.
Öldürdü. Aga öldüremedim. Aga hayvan gibi koşuyor orospu çocuğu. Orospu çocuğu.
Aga öl gel öl gel aga kapıyı kapattım sıkıntı yok öl gel.
Aga ölmeyeceğim ben.
Aga çabuk gel aga video bitmek üzere 10 10 33 geçiyor aga hadi çabuk. Hadi lan.
Bitti video oğlum. Tamam.
Gel aga yanıma gel. Evet arkadaşlar bölümümüzün bu sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı, like atmayı çok seviniriz arkadaşlar. Bay bay.